Merhabalar, Doğuş Teknoloji'nin YouTube kanalına hoş geldiniz. Doğuş Teknoloji'nin girişimcilik ve inovasyon ekibinden ben Meral. Şimdi ilk sorumu çekiyorum. InvenDO'ya katılanların en çok kazandığı şey nedir sence? Şöyle ki InvenDO bizim Doğuş grubundaki çalışanlara sağladığımız bir kurum içi girişimcilik, girişim hızlandırma programı gibi düşünebilirsiniz. InvenDO'da en büyük artımız aslında siz her ne kadar beyaz yakalı biri gibi profesyonel hayatınıza başlasanız da biz size daha çok böyle bir kurucu hayatı nasıl olurdu, sadece bir projeyle ilgilenseniz nasıl olurdu? E, oradaki beyaz yakalıktan girişimci kurucusu olmaya doğru giden yolda biraz daha yumuşak bir geçiş sağlıyoruz. Dolayısıyla aslında siz InvenDO'da bir Doğuş grubu çalışanıysanız e, InvenDO'da biraz daha şunu öğreniyorsunuz. Yani ben bir ürünü geliştirirken nerelerden yararlanabilirim? İşte hedef kitleyi nasıl belirlemem gerekir? Birim fiyatı nasıl belirlemem gerekir? Bunların hepsini yaparken tabii ki sizin büyük bir bilgi birikiminiz olmayabilir ki bu da çok doğal bu arada. Orada biz bütün uzmanlığımız ve mentorlarımızla beraber size destek oluyoruz. Sonrasında kendi şirketinizi alıyorsunuz. Ama ben şuna inanıyorum şu ana kadar gördüğüm deneyimler kadarıyla. Bir kere bu yolculuğa başladığınızda bir daha o girişimcilik kafasından çıkamıyorsunuz. O yüzden bence InvenDO'da kazandığınız en önemli şey içinizdeki o girişimcilik alevinin yanması oluyor. İkinci sorumuz da şöyle. Bugün bir yatırımcıya sadece bir emoji göndererek fikrini anlatmak zorunda olsan hangi emoji olurdu ve neden o? Uçan roket şeyini mutlaka verirdim. Emojisini atardım diye düşünüyorum yatırımcıya. Üçüncü soruya geliyoruz. InvenDO ile InvenDO Up'ın farkı ne? Her iki programda da aynı imkanlar mı sağlanıyor? İlk sorumuzda da bahsetmiştim aslında ama InvenDO ve InvenDO Up birbirinden farklı programlar. Şöyle anlatabilirim. InvenDO bizim Doğuş grubun çalışanlarına özel düzenlediğimiz bir kurum içi girişimcilik programı. InvenDO Up ise bizim erken aşama, özellikle Türkiye'deki yerli girişimler için düzenlediğimiz erken aşama girişim hızlandırma programımız. Dolayısıyla aslında InvenDO tarafında biraz daha fikirden şirkete giden bir yolculuğumuz varken InvenDO Up tarafında da biraz daha startup girişimlerin daha scale up tarafına yönlendirildiği bir programımız var. İkisinde ortak olan noktalarımız tabii ki de var. İkisinde de mentorluk veriyoruz, ikisinde de eğitim veriyoruz. Ancak tahmin edersiniz ki ikisinde de farklı aşamalardan geçiliyor. Ama şunu söyleyebilirim, biraz daha InvenDO tarafında Doğuş grubu çalışanlarının fikrini şirketleştirdiğimiz için orada farklı şartlar arıyoruz. İşte Doğuş grubu çalışanı olunması, işte fikrinin teknoloji tabanlı olması, onun dışında işte pazar rakip analizinde kendini nereye konumladığınızı birazcık ölçüyoruz. Sonrasında siz kendi işinizden ayrılıyorsunuz, yani Doğuş grubundaki işinizden ayrılıyorsunuz Ve aslında InvenDO bordrosuna geçerek bir sene boyunca tamamen kendi projeniz üzerine çalışıyorsunuz. Ama InvenDO Up'ta tabii ki böyle bir şey aramıyoruz. InvenDO Up'ta biraz daha zaten kendi girişimini kurmuş, daha yeni satış yapmaya başlamış girişimlere odaklanıyoruz. Burada aslında biraz daha yatırımcılarla tanıştırma, Doğuş grubu şirketleriyle P O C yapma gibi fırsatlar sunuyoruz. İkisi farklı aşamalara odaklanıyor olsa da aslında benzer özellikler de gösteriyorlar. Bir girişimci ruhunu anlatan bir emoji seçecek olsan hangisi olurdu? Girişimcilerin çok dayanıklı olması, böyle çok güçlü, zorlukla karşılaştığında yenilmemesi gerekiyor. Birazcık arsız olmak gerekiyor açıkçası. O yüzden bu kas emojisi vardır ya, büyük ihtimalle o emojiyi seçerdim ben. Bir sonraki sorumuz, bir fikir doğduğunda hangi aşamada tamam bunu denemeliyim dersin? İçgüdü mü, analiz mi, ilham mı? Burada benim edindiğim deneyimlere göre insanlar biraz daha içgüdü aşamasına takılı kalıyorlar. Yani siz zamanında bir problem yaşadığınızda, aa evet ben bu problemi yaşamıştım, büyük ihtimalle de herkes yaşıyor ve çok güzel bir çözüm olur gibi düşünüyorsunuz ama evet içgüdü çok güzeldir. Size bir başlangıç sağlar ama o problemi birazcık analiz etmeniz gerekir. Yani o problemi hiç analiz etmeden, işte daha önce rakipler neler yapmış bunu hiç bakmadan doğru bir başlangıç yapmış olmazsınız. Biraz daha içgüdüyle fikre, fikrin ilk tohumları atılır, başlangıcı yapılır. Daha sonrasında bir analiz aşamasına geçilir. Deriz ki işte bu problemin temel taşları budur. Eğer bir çözüm geliştirecek olsak şu hedef kitleye ulaşmak gerekir deriz. En sonunda da ilham olmak zorunda. İlham olmadan maalesef yolculuğa devam edemiyoruz. İçgüdüyle başlar, analizle devam eder ve ilhamla da yükselir gibi düşünebilirsiniz. Girişimcilik bir yolculuksa, bu yolculukta çantanızda olmazsa olmaz üç şey ne olurdu? Çantayı biraz daha mekandan bağımsız gibi düşünüyorum ben. Birincisi ekibiniz çok önemli. Tek başınıza her şeyi yürütemezsiniz. Bir gün yirmi dört saat. İkincisi fikrinize aşık olmamalısınız. Üçüncüsü de hangi pazara nasıl açılmanız gerektiğiyle ilgili doğru analizler yapmalısınız. Başarısızlık inovasyon sürecinde bir kayıp mı, bir kaynak mı? Başarısızlık tabii ki de baktığımız zaman aslında olumsuz bir anlamı var gibi geliyor ama günün sonunda aslında bütün bizim ismini duyduğumuz dev şirketlerin, dev teknoloji şirketlerin hepsi aslında bundan on sene, yirmi sene önce hepsi çok büyük başarısızlıklar atlatarak bugünlere gelebildiler. Dolayısıyla her başarısızlık bir yandan bir şans verir her girişime ve her şirkete.
Dolayısıyla ben başarısızlığı olumsuz bir kelime gibi almıyorum. Eğer her başarısızlığınızdan bir şeyler öğreniyorsanız ve kendinizi geliştiriyorsanız aslında başarısızlık bence bir kaynaktır. Girişimcilikte en değerli şey sence hangisi? Girişimcilikte bence en değerlisi biri size hayır cevabı verdiğinde bunu hemen olumsuz algılamamak gerekiyor. İşte o hayırı belki on defa hayırı duymanız gerekiyor ki doğru evete yönelebilmeniz gerekiyor. O yüzden bence bir yandan biraz iddialı, biraz ısrarlı olmak lazım. Ama ısrarlı olurken de ben bir yerde hata yapıyor muyum sorgulaması da içeride yapmak lazım. O yüzden bence en değerlisi biraz arsız olmak lazım. Bir sonraki soru. Bir ürünü daha erişilebilir hale getirmek için ilk aklına gelen üç fikir nedir? İlk üç fikir dediğimizde şey gibi düşünebilirsiniz. Tasarım ekipleriniz biraz daha işte yetmiş yaşındaki anneannem kullanacak olsa nasıl bir yoldan ilerlemek isterdi? Çok yalın tasarımlar olması gerekiyor ki müşterileriniz aslında çok hızlı bir şekilde orada işlerini halledebilsinler ve mümkün olabildiğince yani müşteri ekiplerine ulaşmak zorunda kalmasınlar. İkinci fikrim, biraz insanlar neler yapıyor ona da bakabilirsiniz. Çok farklı uygulamalar var hem Türkiye'de hem dünyada. Yani belki epilepsisi olan insanlar olabilir, belki renkleri, görselleri göremeyen insanlar olabilir. Görsel okuyucular var, onları ekleyebilirsiniz. O yüzden yeni teknolojileri takip etmenizi öneririm. Üçüncü olarak şikayet forumlarına bakabilirsiniz. Belki orada sizin uygulamanızla ilgili erişemeyen bazı insanlar şikayetlerini yazmış olabilirler. Bir sonraki soruya geçiyorum. E, hayalindeki ürünü geliştirmek için geçmişten bir bilim insanı, gelecekten bir yapay zeka ve şu anki sen bir ekip olsanız kim neyle ilgilenirdi? Geçenlerde çok distopik dizilerden birinin bir bölümünü izlemiştim. Orada bir kuantum bilgisayarıyla aslında olasılıklar yaratıyorlar. O yüzden büyük ihtimalle Einstein'ın bunu becerebileceğini düşünüyorum. Einstein'ı yanıma alırdım ve beraber o kuantum bilgisayarını beraber yapardık diye düşünüyorum. Ve son sorumuz. InvenDO Up'ı üç kelimeyle anlat. Bu birazcık zor benim için ama şöyle düşünebiliriz. Her girişimin bir potansiyeli var ve bunu aslında hep beraber daha güçlü bir yere götürmeye çalışıyoruz bu potansiyeli. Dolayısıyla potansiyelini güce dönüştür gibi üç kelimeyle özetleyebilirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben çok eğlendim. Eğer fikirleriniz varsa yorum yazmayı unutmayın. Belki ben cevaplıyor olurum. Bakacağız ona. Çok teşekkür ederim.